Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce Yiğit sana sormak istiyorum, nasıl geçti?
İnanılmaz güzel geçti.
Hı hı.
Sabah o e, korkum vardı biraz ama hepsi birbirinden o kadar ince, e, narin, nazif, kibar insanlar ki.
Evet. Evet, nasıl geçti? Beğendiniz mi Yiğit'in evlerini? Merak ediyorum.
Güzel geçti. İşte evlerin artıları, eksileri de var ama sizle beraber gezdikten sonra karar vereceğiz.
Hı hı.
Tabii dereyi görmeden paçayı sıvamak yok.
Yok, sıvamayalım, sıvamayalım.
Daha iki tane daha ev göreceksiniz.
Sen ne düşünüyorsun Ecem?
<laughs>
Ben genelde çok kararsız bir insanım.
Hı hı.
<laughs> Sağ olsun e, yardımcı oldu bana arkadaşım.
Hı hı.
Ama e, diğer evleri de görmek istiyorum çünkü çok arada kaldım yani.
E tabii ki.
Hepsi de güzeldi bence. Şu an için bir problem yok.
Tabii ki benim e, hazırladığım evleri görmediniz.
<laughs>
Bence de hiç yorum yapmayın derim.
Çok merak ediyorum.
Evet, sen nasıl buldun? İç mimarımızdan evet önemli bir bilgi almam lazım.
<laughs> Yani şu ana kadar iki ev gezdik zaten. Ee, bu civardaki evler zaten büyük, ferah, geniş, yani ışık alıyor hepsi. Ee, genel anlamda güzeldi aslında.
Ama daha benimle gezmediniz.
Daha evet.
Evet, hazırsanız şimdi İrem de iki tane ev
Evet.
Hazırız.
gösterecek size. Sonra karar anında hep beraber tekrar buluşup kararımızı verip o sırada Sedat Bey'e de tabii bilgileri aktarıyor oluyorsunuz herhalde.
Evet, ben fotoğraf atıyorum ona sürekli.
O zaman daha fazla bekletmeyeyim hanımlar. İsterseniz buyurun böyle benim evlerime doğru geçelim. Buyurun.
Bol şans.
Çok güzelmiş buralar.
Şöyle bakar mısın?
Hmm, yeşillikler içinde harika.
Yani ve ilk evime geldik.
Hı.
Sitenin güzelliğini görüyorsunuz, yeşilliği görüyorsunuz.
Harika, çok beğendim.
Toplamda sitemizde altı tane bloktan oluşuyor ve geniş bir alan üzerine kurulu böyle. Yani eşinizle işte işten geldiniz, yazın böyle bir havada yürüyebilirsiniz. Şehrin içindesiniz ama değilmişsiniz gibi de bir havamız var. Nasıl?
Çok beğendim.
Ben gülleri çok sevdim.
Dediğiniz gibi güller, hele bir de baharda nasıl güzel açar onlar ya.
Evet, Hıdrellez zamanı bol bol dilek
Bayıldım, bayıldım.
Daha bu başlangıç. Bir de evimizi görelim. Eğer evet hazırsanız evimize doğru çıkalım, evimizi görelim.
Görelim.
Ne dersiniz?
olur. Süper olur.
İrem'in ilk göstereceği ev Beylikdüzü'nde üç artı bir ve yüz yetmiş metrekare dairenin girişindeki geniş holde vestiyer bulunuyor. Salonun zemini lamine parke, boydan boya pencereli ve duvar kağıtlı. Dairenin büyük odası boydan boya penceresi sayesinde gün ışığı alıyor. Gün ışığı alan ebeveyn odasında da duvar kağıdı tercih edilmiş. Lake dolaplı mutfakta fırın, set üstü ocak ve davlumbaz bulunuyor. Seramik kaplı banyoda aynalı küçük bir dolap ve duş kabini yer alıyor.
İlk evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
<laughs>
Güzel, geniş bir hol bizi karşılıyor. Giriş çok önemli bence evlerde. Büyük bir vestiyer bizi karşılıyor. Böyle de bakabiliriz. Ya burada sizin ayakkabılarınız çok rahatlıkla sığar.
Evet.
Yaz kış, yani ikisi de sığar bence. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru giden büyük bir e, aralıklarımız var. Yan tarafta da yine montlarımızı, yani kışın için böyle kalıp böyle büyük büyük kabanlarımızı bile asabileceğimiz çok geniş bir alanımız var. Böyle bir holümüz oradan da devam ediyor. üç artı bir bir ev gezeceğiz şimdi. yüz yetmiş metrekare büyüklüğünde. Bayağı odalarımız geniş, mutfağımız geniş, salonumuz zaten dillere destan. Benim en heyecanlandığım yerlerden biri bu evdeki salonumuza doğru gidelim diyorum. Mükemmel bir salon bizi karşılayacak şimdi. Hazır mısınız? O zaman hadi salona gidelim.
Hazırız.
Ya şu geniş salonuma hoş geldiniz. Bakar mısınız? kırk metrekare büyüklüğünde salonumuz, ceviz renkli parkelerimiz ve klimamız var. Yani yazları sizin için adeta bir cennet olacak burası. Nasıl buldunuz?
Ben e, salonu beğendim ama duvar kağıdını hiç beğenmedim.
Hı hı.
Acilen değişmesi gerekiyor. Avizeleri çok demode buldum.
Doğru, olabilir.
Burayı da çok ferah buldum.
Hı hı.
Onun dışında parkeleri çok sevdim, renklerini çok sevdim ve kapının büyük olması da bence çok iyi.
Evet, çok şık.
Peki ne istiyorsun sen bu şeyden, duvar kağıdından? Ne kadar güzel yapmışlar işte, emek vermişler. Hem de böyle çok güzel yani yapraklı, ben çok beğendim.
Anneciğim fazla hareketli duruyor.
Avizeler.
Duvar kağıtlarını ben de çok demode buldum ama e, biz de bazı evlerde e, duvar kağıtlarını kullanabiliyoruz. Mesela işte spor e, mobilyalarla matchleyebiliyoruz bunları.
Hı hı. Nasıl yerleştirirdiniz?
Ee, benim aldığım L koltuk çok büyük. O bu, buraya bu şekilde sığar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, buraya bir T V ünitesi e, koyarım. Onun dışında şuraya da böyle iki tane sandalye atıp küçük de bir masa ve kahve köşesi yapabilirim diye düşünüyorum.
Şimdi salonumuzu gördük. Buradan ilk odamıza geçelim. Bir orayı da değerlendirelim. Oraya da bakalım. Nasıl bulacağız? İster misiniz?
İsteriz.
O zaman hadi ilk odamıza doğru gidelim.
Gidelim.
Evet, geldik ilk odamıza. Şimdi odamızın büyüklüğünü görüp, balkonu görüp buraya ebeveyn odası sanmayın. Çünkü burası ebeveyn odası değil, misafir odası. Yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde balkonlu bir misafir odası, hobi odası, giyinme odası, artık nasıl arzu edersiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Ben çok beğendim, çok geniş buldum. Ee, benim kendi annem olsaydı burayı oturma odası yapardı direkt.
Ay ben avizeye bayıldım. Gençliğimde bu çok modaydı. Çok seviyorum ben bunları. Ay harika bir şey.
Ama artık moda değil anneciğim.
Bunlar e, zaten yani mülk sahibinin, mülk sahibiyle görüşülür, e, avizeler söküp onlara, onlara geri teslim edilir. Mutfağımıza bakalım yemeklerimiz nasılmış, bir de e, onları konuşalım. Ne dersiniz? O zaman hadi mutfağımıza doğru geçelim. Ve rengarenk mutfağımız. Yani benim beğendiğim renkler fıstık yeşili ve lake, fıstık yeşili ve krem renginden oluşma. Hemen arkamızda buzdolabını koyacağımız yerimiz, ankastre fırınımız, her şeyimiz tam. Sadece bulaşık makinesi ve buzdolabımızı getiriyoruz kendimizle beraber. Nasıl ilk önce bir renklerinden bir konuşalım diyeceğim ama bir oldu.
Ben renklerini hiç sevmedim, hiç beğenmedim. Fıstık yeşilini hiç sevmem zaten.
Kızım nesini beğenmedin? Fıstık yeşili. En beğendiğim renk, çok güzel.
Siz bunu hiç dert etmeyin. Ee, bunlara kaplama yapabiliriz istediğiniz renk. O yüzden canınızı sıkmayın bence.
Kaplama zarar
Gayet güzel duruyor.
Evet, yok hayır, zarar vermez.
zarar vermez.
Zarar vermiyor. Çıkardığımız zaman aynı eskisi gibi duruyor yani.
Oh, o zaman iyi.
Şimdi bir de gördüğünüz gibi bizim mutfağımız burada aslında böyle tam böyle bitiyor gibi oluyor ama devam ediyor. Bayağı uzun bir mutfağımız var. Toplam bu arada mutfağımız metrekaresi on sekiz metrekare büyüklüğünde.
Mutfak genişlik açısından gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Yani alan sıkıntısı asla yok ve bütün eşyalarım buraya sığar. Yani ben çok beğendim genişliğini.
Ha, süper.
Sadece renkler sıkıntıydı benim için.
Onları da zaten çözüyoruz. Aranızda konuşursunuz onu.
Biraz masraf yapabilir ama bu bize.
Evet, bu biraz masraflı olur.
Masrafa hiç gerek yok kızım. Biz buradan nereye geçiyoruz onu söylesen.
İkinci odamıza geçiyoruz. <laughs> Tamam. Ee, isterseniz mutfağımızı da gördüğümüze göre ikinci odamıza doğru geçelim.
Geçelim.
Ve ikinci odamız.
Hmm.
Burası da yine orta büyüklükte. Ne sizin ebeveyn odasında böyle ne de ilk gezdiğimiz odanın tam böyle ortasında diyebilirim.
Tüm odalardaki bu ahşap zemini çok beğeniyorum. Yani sıcak gösteriyor zaten evi.
Hı hı.
Ee, onun haricinde burada bir e, giyinme odası olarak düşündüm ben direkt.
Ben de.
Ee, yapılabilir yani, güzel olur. Ee, boyutu da ideal.
Giyinme odası sevdasınızı ben anlamıyorum. Çocuk odası olabilir burası. Tam uygun.
Çocuğun daha zamanı var anneciğim.
E, olsun.
Yani eee, şuraya bir dolap, buraya bir dolap.
O zaman
Kocaman.
Kıyafet, ortaya bir ayna. O şekilde daha iyi. Çocuk odasında sonra düşünürüm. Şu an için öyle bir acelem yok.
Evde biraz masraf var ama.
Evde boya masrafımız var.
Boya masrafı evet.
Evet. Ama yani siz de biliyorsunuz, ilk başta boyayı yaptırırsanız çıkarken en azından direkt eşyalarınızı alıp çıkarsınız.
Tadilat gerek.
Yeniden bir boyayla uğraşmak zorunda kalmazsınız. İkinci odamızda gördüğümüze göre ortak banyomuza geçelim. Oraya bakalım, oradan da en son zaten sizin odaya geçeceğiz. O zaman buyurun banyomuza geçelim.
Geçelim.
Burası da ortak banyomuz.
Ben fayans.
Ya bu kadar geniş bir evin, bu kadar küçük bir banyosu neden olur hiç anlam veremedim şu an.
Şöyle söyleyeyim, ebeveyn odamız da var. Onun içerisinde bir ebeveyn banyomuz da var. Ee, yani burası aslında sadece misafirler için olarak düşünebilirsiniz. Sizin zaten ayrı. Yani o yüzden böyle çok büyük olması da bir şeyi değiştirmez açıkçası.
Ben yine de çok küçük buldum ve fayansları yine hiç beğenmedim.
Fayansları ben de beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Hepimiz hemfikiriz bugün.
Rengi güzel değil, evet.
<laughs> Fayansları biraz böyle eski andırabilir ama değiştirilebilir. Yani siz burada sizin uzmanlık alanınız.
Evet, değiştirilebilir ama dediğim gibi yani çok masraf ister.
Evet.
Hı hı.
Çok masraflı olur.
Banyomuzu da gördüğümüze göre sizin odanıza doğru, üçüncü odamıza doğru geçelim.
Geçelim.
Ve senin odana geldik. Ebeveyn odasındayız. Ben e, heyecanlandım çünkü bir bakın, bir odaya bir bakın istiyorum. Evet, orada ne var? Direkt gözünün kayması. Orada hem bir dolap alanımız var, hem de ebeveyn banyomuz var. Ben de bu evi ilk gördüğümde bu gizli ebeveyn banyosuna bayılmıştım. Çünkü odaya girdiğinde görmüyorsun. O da bence güzel bir şey. Genişliği, arkadaki duvar kağıdına bir yorum yapacaksınız. Nasıl bir yorum yapmak istiyorsunuz?
Ona diyecek bir şey yok zaten.
Ben ilk girişte bayıldım.
A- acilen değişmesi lazım bence.
Gerçek gibi duruyor.
Bence de değişmesi lazım.
Kesinlikle.
Bir de mobilyalarınızın rengi ne? İşte yatak odası için.
Açık bir renk.
Hı hı.
Ee, o yüzden yani bunun acilen değişmesi lazım.
Evet, o zaman bunun acilen <laughs> değişmesi lazım. Duyduk mu?
Ya ben bayıldım. Gerçek gibi duruyor. Harika bir şey. Kendi evimde böyle isterim yani.
Yok anneciğim, ben yani evdeki hiçbir duvar kağıdını beğenmedim. Hepsinin acilen değişmesi lazım.
Bilemedim. Ben çok hoşuma gitti.
O zaman sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Buradan biz ebeveyn banyomuza bakalım. Ne dersiniz?
Bakalım. Bakalım.
O zaman buyurun bu taraftan geçebiliriz.
Burası da bebeğin banyomuz. Nasıl buldunuz?
Küçük.
Ama ebeveyn banyosu için ideal bence.
İki kişi için ideal.
Öyle mi diyorsun?
Ben fayansları yine sevmedim. Yani lavaboyu da sevmedim. Birazcık eski, bayağı eski buldum.
Ama bence ayna çok güzel ya.
Aynası evet ama yani buralar değişebilir.
Aynası tam fotoğraf çekilip sosyal medya konulu <laughs> bir ayna bu bence. <laughs>
Bunda hemfikiriz.
Ama
Ecem canım. Ben de beğenmedim.
Aa, ben ilk defa <laughs> anneciğim.
ilk defa canım. Evimiz bitti.
Hı. Evet.
Buradan salonumuza fiyat tahmini için geçeceğiz. Oradan da ikinci evime geçeceğiz. Türkan Hanım, ilk önce sizle başlamak istiyorum.
Benim tahminim yirmi bir bin.
Tamam. Peki neden böyle bir düşündünüz yirmi bir bin diye?
Birazcık tadilata ihtiyacı var.
Tamam.
Hı hı.
Ben yirmi üç bin diye düşünüyorum çünkü geniş, ferah bir ev.
Evet, iç mimarımız.
Benim tahminim yirmi üç binin üstünde diye düşünüyorum. Ee, yani belki yirmi dört bin olabilir.
Hı hı.
Ee, çünkü yani ev ferah, geniş.
Hı hı.
Ee, konumu da güzel.
Sizi çok mutlu edecek bir rakam. Tamı tamına yirmi bin Türk lirası.
Aa, beklentimin
Evet.
Çok iyi.
altında kaldı.
Evet. Bu arada hem sizin bütçenizin altında hem sizi fazla böyle zorlamayacak ve masraf böyle hani işte duvar kağıtlarını beğenmemiştiniz gibi böyle küçük küçük masraflar için de bence sizi yani o masraflara böyle gözünüz büyümeyecek böyle gözünüzde.
Evet.
O da iyi bir şey bence.
Güzelmiş.
Evet.
Ve şimdi eğer isterseniz buradan ikinci evime doğru gidelim. Çünkü bir de o evimi görmenizi istiyorum. O da muazzam bir ev. Hazırsanız geçelim. Ne dersiniz?
Hazırız.
Geçelim, hazırız.
O zaman buyurun ikinci evime geçelim.